Arkadaşlar merhabalar. Hayat bilgisi dersi yapacağız bugün. Ee, birinci dersimizi geçen hafta yapmıştık. Şu anda da ikinci dersimizi yapacağız hayat bilgisinde. Geçen hafta fiziksel farklılıklarımızı görmüştük. Şimdi bireysel farklılıklarımız. Arkadaşlar bu iki konu birbiriyle çok karışan konulardan. Ee, onun için dikkat edelim. Bireysel farklılıklarımız derken ne kastediyor? Onları inşallah sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet, resimdeki ikizlerin benzer özelliklerini söyleyiniz demiş arkadaşlar. Resimdeki ikizlerin benzer özellikleri neler mesela? Saç renkleri değil mi? Mesela göz renkleri farklı bir özellik, farklı. Bunlar fiziksel özellikler değil mi arkadaşlar? Mesela e, tenleri aynı değil mi? Ten renkleri. Başka göz renkleri farklı. Yani bu şekilde. Mesela biri gözlüklü, biri gözlüksüz. Benzer özellikleri. Her insanın diğer insanlara benzeyen ve benzemeyen özellikleri bulunur. Bizim sınıfımızda buna güzel bir örnek var demiş. Sınıf, sınıfımızdaki ikizlerin tam olarak aynı olduğunu söyleyebilir misiniz? Tam olarak aynı değiller değil mi arkadaşlar? Sınıfımızdaki ikiz kardeşler fiziksel olarak birbirine çok benziyorlar ama yine de farklılar. Sizce insanların farklılığı ve benzerliği sadece görünüşleriyle mi ilgilidir demiş. Evet, sadece görünüşleriyle ilgili değil. Mesela kimimiz müzik dinlemeyi sever, kimimiz kitap okumayı çok sever, kimimiz bilgisayar oyunları oynamayı çok sever, <coughs> kimimiz resim yapmayı çok sever. Yani hepimizin farklı özellikleri var. Ve yeteneklerimiz de farklı arkadaşlar. Onları konuştuk. Şimdi bakalım. Hiçbir insan diğerine tam olarak benzemez. Çok benzediklerini düşündüğümüz kişilerin bile mutlaka farklı özellikleri vardır. Şimdi okula yürüyerek gidip gelmemizin eğlenceli olduğunu düşünüyorum demiş. Diğeri ne demiş ikiz? Bense yorucu olduğunu düşünüyorum. Bakın gördünüz mü? Farklı düşündüler değil mi? Duyguları, düşünceleri, hoşlandığı şeyleri ve yetenekleriyle her insan farklıdır. Fiziksel özellikleri çok benzese de ikizlerin bile ilgi alanları, kişisel, kişilik özellikleri birbirine benzemeyebilir. Bakın ikizlerden biri resim yapmayı seviyor. Diğeri gitar çalmayı, yani müzikle ilgilenmeyi seviyor. Gördünüz mü? Şimdi hepimiz farklı, hepiniz farklı özelliklere sahipsiniz. Aranızda gözlüklü, kısa boylu, kilolu ya da zayıf olanlarınız olabilir. Fiziksel özelliklerinizdeki bu farklılıklar arkadaşlarınızı etkilemiyor değil mi? Evet, örneğin bir arkadaşınız çok uzun boylu diye onunla arkadaşlık etmekten vazgeçer misiniz? Tabii ki vazgeçmeyiz. Fiziksel özellik bizim arkadaşlarımızı seçmemizde etkili olmaz. Ama arkadaşlar bireysel özellikler, bunlar çok önemli. Bunlar arkadaş seçiminde bize yol gösterir. Hoşlandıklarımız, yeteneklerimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz üzerinde etkili olur. Aynı etkinlen, aynı etkinliklerden hoşlandığımız, benzer yeteneklere sahip olduğumuz arkadaşlarımızla daha yakın ilişkiler kurarız. Düşünsenize mesela tiyatrodan hoşlanıyorsun.
Ama bir arkadaşın tiyatrodan hiç hoşlanmıyor. Diğer bir arkadaşın tiyatrodan çok hoşlanıyor. Hangisine daha çok ilgi duyarsın? Tabii ki tiyatrodan hoşlanan arkadaşına daha yakınlık duyarsın, değil mi? Bu önemli bir özellik arkadaşlar. İnsanları fizik, insanları fiziksel özellikleriyle değil, sahip oldukları güzel alışkanlıklarıyla değerlendiririz. Mesela örneğin güler yüzlü ve yardımsever insanlar çevreleri tarafından sevilir. Çalışkan ve doğru sözlü olmak da çok önemlidir. Arkadaşlar evet, bunlar çok önemli. Tamam mı? Bunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın şu kısım çok önemli. Bunlara dikkat edeceğiz. Siz arkadaş seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Bir düşünün arkadaşlar. Arkadaşlarınızın hangi özelliklere sahip olmalarına önem veriyorsunuz? Şimdi aşağıdaki resimleri inceleyelim. Bu resimlerin size neler düşündürdüğünü anlatalım. Evet, şu anda anlatamıyoruz ama bakın bakalım. Mesela ilk resimde ne yapıyor? Çocuk topu almış galiba, değil mi? Diğerlerine izin vermiyor mu? Öyle bir izlenim var. İkincide de birlikte oynuyorlar. Şimdi bizlerden fazla, farklı özelliklere sahip arkadaşlarımız olabilir. Bu arkadaşlarımızı oldukları gibi kabul etmeliyiz. Bireysel farklılıklara ne yapmalıyız arkadaşlar? Saygılı olmalıyız. Çok önemli. Bakın yine iki resim var. Şimdi bu öğrencilerin bireysel farklılıkları ne arkadaşlar? Mesela bakalım. Bakın hepsinin bak, fiziksel farklılıkları var değil mi? Mesela bu arkadaşımızın ne sorunu olabilir arkadaşlar size? İnceliyor musunuz? İkinci arkadaşımıza bakın. Burada başka bir arkadaşımız var. Burada da başka bir arkadaşımız var. Şimdi arkadaşlar buradaki öğrencilerimizin bireysel farklılıklarını belirleyebiliriz. Mesela hangi özellikleri vardır? Mesela buradaki arkadaşım işte ne yapıyor? Tekerlekli sandalyeyle yürümek zorunda kalıyor, kullanmak zorunda kalıyor bazen. Bu arkadaşımızın işitmede problemi var. Bu arkadaşımızın görmede problemi var. Bu arkadaşımızın e, neyde problemi var tam anlayamadım. Dokunmada mı acaba? Bunda da galiba herhangi bir problem yok. Şimdi gözlük takıyor gerçi. Gözlük takmasında gözlerinde biraz sorun var galiba. Gözlük, işitme cihazı, tekerlekli sandalye kullanan arkadaşlarınız var mı? Onlara yardımcı olmak için neler yapıyorsunuz demiş. Evet, bu tarz arkadaşlarımıza arkadaşlar mutlaka yardımcı olmalıyız. Özellikle okullarda, apartmanlarda çıkarken mesela engelli olan arkadaşlarımıza yardım etmeliyiz, değil mi? Sağlık sorunları nedeniyle farklı cihaz kullanan arkadaşlarımız var mı? Ee, bizim sınıfımızda yok ama olabilir de, bu olmayacağı anlamına gelmez. Gerektiğinde de bu arkadaşlarımıza yardımcı olmamız, kullandıkları cihazlara zarar verebilecek davranışlardan kaçınmamamız gerekir. Daha önceden ben e, bir tane işitme engelli öğrencim vardı arkadaşlar. O mesela bir cihaz kullanıyordu. Cihaz da çok pahalıydı. Birinci sınıfta bahsediyorum. O da birinci sınıftaydı.
Yaklaşık yedi sekiz yıl oldu. O öğrencime mesela arkadaşları çok dikkatli davranır cihaza zarar gelmesin diye oynarken. Bizler de aynı hassasiyeti ve duyarlılığı ne yapmamız lazım? Göstermemiz lazım değil mi? Mesela bazı arkadaşlarımız daha çabuk, bazıları daha geç öğrenebilir. Bu da doğaldır. Herkes aynı şekilde öğrenemez arkadaşlar. Bu çok doğal bir şey. Dersleri geç öğrenen arkadaşlarımızın da farklı yetenekleri olabileceğini unutmamalıyız. Şimdi sen matematikte çok başarılısın diye, diğer arkadaşın yapamıyor diye onun tamamen derslerinden çok başarısız olduğunu ya da hayatta başarısız olabileceğini sakın düşünme. Sen kendin de aynı şeyi düşünme. Matematiği yapamıyor olabilirsin, Türkçe'de zorlanıyor olabilirsin, hayat bilgisinde zorlanıyor olabilirsin. Ama senin mutlaka fark etmediğin ya da keşfetmediğin bir yeteneğin mevcuttur. Onu zamanı geldiğinde inşallah keşfedeceksin ve o doğrultuda çalışmalarını yapacaksın arkadaşım. Şimdi resim dersinde ve evde resim yapmayı çok seviyormuş. Ama Mete bu konuda benden daha yetenekliymiş. Bakın gördünüz mü? Mesela arkadaşı resim yapmayı çok seviyormuş. Ama Mete ondan daha yetenekliymiş. Sıra arkadaşınız ve kendinizle ilgili aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Böylece arkadaşınızla benzer ve farklı yönlerinizi belirleyiniz. Mesela ben kendimi belirleyeyim. Kendimi hatırla, kendi e, ilkokul dönemlerimi hatırlıyorum. Ben mesela matematik dersinde başarılıyım. Sıra arkadaşım beden eğitimi. Küçük harfle yazdım. Neyse, beden eğitimi dersinde başarılıdır. Ben teneffüste ben teneffüste ee, ne yapayım? Ne yap? Ben teneffüste saklambaç oynarım diyeyim. Oynarım. Sıra arkadaşım teneffüste futbol oynar diyeyim. Şöyle. Siz kendi düşüncelerinizi yazsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ben tenis sporundan hoşlanırım. Sıra arkadaşım futbol sporundan hoşlanır. Ben müzik konusunda yetenekliyim. Sıra arkadaşım resim konusunda yeteneklidir. Ben televizyonda belgesel izlerim. Sıra arkadaşım çizgi film izler. Maç izler, çizgi film. Benim en sevdiğim renk kırmızıdır. Sıra arkadaşımın en sevdiği renk mavidir. Arkadaşlar gelişi güzel yazıyorum. Ben bilgisayarı ders için kullanırım. Sıra arkadaşım bilgisayarı oyun için kullanır. Onu çok kötü gösterdi baba. Sıra arkadaşımı yani sadece size örnek olsun diye bunları dolduruyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle biraz küçülteyim mi? Herkes görsün. Tamam, şu şekilde. Evet, buraya kadar anladık inşallah. Şöyle Hı. Tamam. Evet. Bu önemli arkadaşlar. Bunu herkes doldursun, tamam mı? Şimdi tekrar büyütelim arkadaşlar. Hı. Aşağıdaki öğrencilerin düşüncelerine katılıp katılmadığını belirtiniz demiş. Bunu ailenizle düşünürsünüz, konuşursunuz. Şimdi ben okuyorum. Siz de takip edin. Hem okuma yapmış oluruz. Onun için ben okuyorum arkadaşlar. Görünüşümüz, yeteneklerimiz, hoşlandıklarımız, öğrenme şeklimiz, duygularımız ve düşüncelerimiz arkadaşlarımızdan farklıdır. Bunlar bizim bireysel farklılıklarımızdır. Ben bu arkadaşımıza katılıyorum. İkinci arkadaşımız, hepimiz bireysel farklılıklarımızı bilmeli ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Böylece daha mutlu oluruz. Buna da katılıyorum. Başkalarını da oldukları gibi kabul etmeliyiz. İnsanların farklılıklarıyla alay etmemeliyiz. Onları bakışlarımızla bile rahatsız etmekten kaçınmalıyız. Kesinlikle katılıyorum. Herhangi bir cihaz kullanmak zorunda olan arkadaşlarımıza yardımcı olmalıyız. Kullandıkları cihazların zarar görmemesine dikkat etmeliyiz. Mesela gözlüklü arkadaşlarımızla oyun oynarken arkadaşlar dikkat edeceğiz. Onların gözlüklerine bir zarar gelmemesi için. Tamam mı? İnsanların bireysel farklılıklarına saygılı olmalıyız. Arkadaşlar siz de buraya bireysel farklılıklarla ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi lütfen buraya yazın arkadaşlar. Tamam mı? Hayat Bilgisi kitabımızda burayı dolduralım. Şimdi okul çantamı hazırlıyorum. Bunu da yapacağız, bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar okul çantanıza tüm araç ve gereçleri koyuyor musunuz? Ya da koyacağınız ders araç gereçlerini neye göre seçiyorsunuz? Bununla ilgili bir soru sor, bir birçok soru çözdük arkadaşlar. Şimdi geçen sene birçoğunuz okul çantanızı anneniz hazırlıyordu. Artık okuma yazmayı biliyorsunuz ve biraz da büyüdünüz. Artık çantanızı nasıl hazırlayacağınızı arkadaşlar biliyorsunuz. Onun için önce yapmamız gereken, burada da anlatıyor, ben özet geçiyorum. Çantamızı hazırlarken arkadaşlar günlük ders programına bakacağız. Mesela kalemliğimizdeki hangi ders araç gereçleri olacağına ona bakarak cevap vereceğiz. Resim dersi yoksa resim defterini boşuna okula getirmeyeceğiz. Çantamızı gereksiz yere ağırlaştırmayacağız. Ağırlaştırmayacağız. Çünkü eğer çantamız çok ağır olursa, şu anda biz gelişim çağında olduğumuz için, gelişme çağında özellikle tabii siz, ben değil yani biz dediğim için, gelişme çağında olduğumuz için arkadaşlar sırtımıza ağır yük biner ve kambur kalabiliriz. Tamam mı? Ona dikkat edin. Dik durun arkadaşlar. Her zaman oturmanızı düzeltin. Şimdi ne demiş mesela arkadaşımız? Okuldan gelince önce biraz dinlenir, sonra ödevlerimi yaparım. Ardından bir sonraki günün ders programına göre çantamı hazırlarım. Böylece ders araç gereçlerim eksiksiz olarak okula götürür, derslerimde başarılı olurum. Evet arkadaşlar, haftalık ders programı. Şimdi bizim haftalık ders programımızı oluşturamadık. Neden? Okullar açılmadığından dolayı. Ama muhtemelen ben bu videoyu yüklediğim zaman inşallah biz ikinci sınıflar okula başlamış olacağız. O zaman siz bu ders programını doldurabilirsiniz. Şimdi doldurmak isteyenler geçen seneki ders programına göre doldurabilirler. İngilizce eklemeleri gerekecek sadece iki saat.
O da hangi dersten kırparak ekleyebilirler? Beden eğitimi ve oyun dersinden kırparak, tamam mı? iki saat ondan kırpıp İngilizceye ekleyebilirler. Şimdi ders programını oluşturduk. Ders programı oluşturduktan sonra günlere bakarak arkadaşlar buraları dolduracağız. İşte hangi gün hayat bilgisi dersi işliyorsunuz? İşte hayat bilgisi dersi için çantanıza hangi araç gereçlerinizi yerleştiriyorsunuz? Perşembe günleri çantanızda hangi araç ders gereçlerini bulundurmalısınız? Onları hepsini oluşturduğunuz ders programına göre yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, sınıfımızla ilgili konuları e, inşallah bir sonraki videomuzda anlatacağız. Videonun uzun olmaması için sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Yani bugünlük size söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen arkadaşlar videomuzun daha çok kişiye ulaşılması için şu beğeni butonuna basalım. Buna ihtiyacımız var. Amacımız daha çok öğrenciye ulaşabilmek. Evet, on beş dakikanızı bana ayırdığınız için ve e, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.